Hemen ardından hastaneye kaldırılan yirmi madenciden birinin hayatını kaybettiğini söyledi. Gözler Manisa'da Soma ilçesinde özel bir maden ocağında çıkan yangında iki yüz ile üç yüz arası işçinin e, maden e, ocağında mahsur kaldığı belirtiliyor sevgili izleyiciler. Gözler Soma'da. Bu yangının sebebi e, kaymakamın açıklamasına göre özel bir şirkete ait maden ocağındaki yang- elektrik panosundan çıkmış. Şu anda e, e, akşam raporuna son dakika haberiyle başladık sevgili izleyiciler. Manisa'nın Soma ilçesindeki bir maden ocağında yangın çıktı. Bir işçi hayatını kaybetti. iki yüz ile üç yüz arası işçinin de madende mahsur kaldığı e, belirtiliyor. Soma Kaymakamı Mehmet Bahattin Atçı ilçedeki özel bir şirkete ait maden ocağındaki yangının elektrik panosundan çıktığını duyurdu. Gözler Soma'da özel bir şirkete ait maden ocağında iki yüz ile üç yüz arası işçinin maden ocağında mahsur kaldığı belirtiliyor. Bir işçi ise hayatını kaybetti. Yangının hemen ardından e, hastaneye kaldırılan yirmi madenciden biri hayatını kaybetti. Bekleyiş sürüyor. Detayları sizlerle paylaşacağız.